Ben şimdi buna ne yapacağımı bilmez miyim? Baldi'nin sonu. Bakın. Ay. Baldi'nin sonu. Yani oğlum ne oluyor lan? Dur arkadaşlar durun. Baldi fotoğraf. Bakalım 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 Baldi'ye neler olmuş. Birinize normal olun be.
Don't get a question wrong or I
Ya ben çalışıyorlar diyorlar size ya. Neyin çalışıyor lan bunu?
Welcome to my schoolhouse.
Hello. Adı sana hello. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu şey VS Sonic lan bu. Oğlum dur lan. VS Sonic Undertale VS Sans var lan Undertale'da çalıntı olur. Çaldınız mı lan? Sireti çok. Evet, Sireti çokmuş. Florence'ı çok. Ben mi lan bu? Ne yokmuş. Mirç. Merve. Oğlum Metal Sonic'e uğraşmaz lan. Metal Sonic'e
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
6 2 0.
Answer the three questions correctly, then you might get something special.
Sonunda klavye hakim olduğum bir şey var.
Great job. That's right.
Yanlış yapacağım abi. Baldi ölsün.
Problem.
Baldi'yi öldürdüm bu şekilde. Harf yazabilirim, çok güzel. Harf yazıp Baldi, harfler yazıp Baldi'yi öldürebilirim.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Gazi. Ya sıfır sıfır.
101 Okey VIP'yi geliştirirken sesli sohbet özelliği, eşli masalar, hile önleyici özelliği, büyük çip ödülleri, bu oyun tamamen ücretsiz.
Korku ne oynuyoruz lan, ne yapıyorsunuz?
101 Okey VIP. Bu oyunun en büyük avantajı 3D oyun masası ve muhteşem dekorasyonu. Oynarken zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorsun. Üstelik sesli mesaj özelliği var. Sohbet kısmı oyunu etkilemiyor.
Ya size ben 101 Okey VIP'nizi indirmiyorum. Bana ne, masadaki daha eğlenceli.
I wanna play with someone. I wanna play with someone.
Oğlum Playtime ağlamıyorum lan. Ne? Don't I get question wrong or Baldi dies. Oğlum bunlar da Baldi deyip Baldi diye bağırıp duruyor. Armor Titan ne oğlum? Best Titan ne? Bu ne lan? Attack on Titan değil mi bu? Attack on Titan değil mi lan bu? Baldi. Umarım Baldi hiçbir şekilde geri dönmez. Hiçbir şey olmadı. Video daha yeni başladı arkadaşlar. Hadi. Ne oğlum bu Huggy Wuggy yara yürüyor lan. Bu ne? Tavuk kuşu mu? Akrepmiş. Oğlum bu akrep diğer akrebi yürüyor. Kapatın şu reklamları ya, çok sıkıcı. Nerede benim Huggy Wuggy'm? Şu an Huggy Wuggy'm dışında hiçbir şey sevmiyorum. İstemiyorum. Oğlum Baldi öldü lan. Ne yapabilirim ki? Baldi öldü. Diyelim. O da Baldi diye ağlanıyor. Never Baldi.
Let's play.
Looks like it's sweeping time.
Oops, you messed up. Let's try again. You messed up. Ready? Let's try again. You messed up. Ready? Let's try again. You messed up. One, two. Oops, you messed up. Let's try again. You messed up. Ready? Let's try again. You messed up. One. Oops, you messed up.
Looks like it's sweeping time.
Ready?
One, two, three,
Müdür, sen Playtime'ı desteklemiyorsun sanıyordum. Playtime beni burada rahatsız ediyor. Baldi'den ne istiyorsun?
I wanna play with someone.
Looks like it's sweeping time.
Baksana, yerler değişti. Değişik değişik.
I wanna play with someone.
Kullansana lan şu anahtarı.
Let's play. I wanna play with someone.
Buradan
I wanna play with